Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşlarının üzerine olsun. Saygıdeğer kardeşlerim, Hazreti Ebu Zerr'in Gıfari radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Allah Resulü ile birlikte öğle namazı kıldık. Mescide bir dilenci geldi ve oradakilerden sadaka istedi. Fakat kimse sadaka vermedi. Dilenci ellerini semaya kaldırdı. Allah'ım, Peygamber Efendimizin mescidinde sadaka istedim ama kimse bana bir sadaka vermedi dedi. Hazreti Ali o esnada rükudaydılar. Dilenciye sağ elinin küçük parmağındaki yüzüğü işaret etti. O da gelip parmağındaki yüzüğü aldı. Hazreti Ali'nin işaretini ve dilencinin yüzüğü alıp gidişini Resul-i Ekrem Efendimiz gördüler. Sonra da Allah'ım, kardeşim Musa senden istedi ve Rabbim göksüme genişlik ver. İşimi kolaylaştır. Dilimden şu bağı çöz ki sözümü anlasınlar. Bana ailemden bir de vezir, yardımcı ver. Kardeşim Harun'u ver. Onun sayesinde sırtımı kuvvetlendir ve onu işime ortak kıl dedi. Ve onun hakkında vahiy indirildi. Seni kardeşinle destekleyeceğiz ve size öyle bir kuvvet vereceğiz ki ayetlerimiz, mucize ve yardımlarımız sayesinde onlar size erişemeyecekler. Siz ve size tabi olanlar üstün geleceksiniz buyuruldu. Daha sonra Peygamber Efendimiz, Allah'ım ben de senin peygamberin ve seçkin kulun Muhammed'im. Benim göksüme de genişlik, inşirah ver. İşimi kolaylaştır. Ailemden bana bir vezir ver, Ali'yi ver. Onunla benim sırtımı kuvvetlendir diye dua ettiler. Vallahi Allah Resulü daha duasını bitirmemişti ki Cebrail geldi ve Maide suresinin 55. ve 56. ayetlerini getirdi.
Mealen şöyle buyuruluyordu. Sizin dostunuz ancak Allah'tır. Resulüdür, iman edenlerdir ki onlar namaza devam ederler ve ruku halinde bile zekat verirler. Kim Allah'ı, Resulünü ve iman edenleri dost edinirse bilsin ki üstün gelecek olanlar şüphesiz Allah'ın tarafını tutanlardır buyuruluyor. Hazreti Ali Efendimizin hayatından bir başka kesit. Hazreti Ali Efendimiz evine giderken bir dilenci önünü kesiyor ve bir şeyler istiyordu. Hazreti Ali Efendimiz oğlu Hazreti Hasan'a ve Hüseyin'e annenize gidin. Kendisine bıraktığım 6 dirhemden birini alın getirin dedi. Oğulları gitti, sonra geri geldiler. Annem o 6 dirhemi un almak için ayırdığını söyledi dediler. Ali Efendimiz biraz rahatsız oldular ve sonra şöyle seslendiler. Bir kul Allah'ın katındakine kendi elindekinden daha fazla güvenmedikçe imanı kamil olmaz. Git ona söyle, 6 diremin de tamamını göndersin dedi. Hazreti Hasan Efendimiz gitti ve 6 diremi getirdi ve babasına teslim etti. O da bu 6 diremi dilenciye verdi. Hazreti Ali Efendimiz evine vardılar. İçeriye girerken devesini satmak isteyen bir adam yanına geldi. Adam devesini satacağını söyleyince Hazreti Ali Efendimiz deveni kaça satıyorsun diye sordu. Adam 140 dirhem diyordu. Hazreti Ali Efendimiz ise parasını bir müddet sonra vermek üzere onu kapıya bağla diyordu. Adam deveyi kapıya bağlayıp gitti. Az sonra biri geliyor, bu deve kimindir diyordu. Hazreti Ali Efendimiz benim dediler. Onu satıyor musun? Evet. Kaça? 200 dirheme. Peki aldım gitti diyordu. Adam 200 dirhemi veriyor ve deveyi alıyordu. Hazreti Ali Efendimiz deveyi satın aldığı adama vardı, 140 dirhem borcunu verdi. Arta kalan 60 dirhemi de Hazreti Fatıma'ya getirip teslim etti. Hazreti Fatıma annemiz, bu nedir ya Ali dedi. Ali Efendimiz, bu Allahu Teala'nın her kim bir hasene ile gelirse ona o yaptığı iyiliğin 10 katı verilir. En'am suresinin 160. ayeti kerimesini okuyarak Peygamberi vasıtasıyla Rabbimizin bize vaat ettiği mükafattır dedi. Peygamber Efendimizin hayatında en ileri boyutta neler vardı diye baktığımızda bunların başında infak fiilini göreceğiz. Efendimiz vermeyi hayat haline getirmişlerdi. Verdikleri zaman huzur ve sükun bulurlardı. Yanlarında verecek bir şey olduğunda ondan huzursuz olurlardı. Onun hayatında asıl olan vermekti.
Verebildiği ölçüde inşirah bulmak vardı. Onun verişi o denliydi ki, kuvvetli rüzgarlar nedenli süratli yol alırsa, onun da verişinin yoğunluğu böyle ifade edilirdi. Vermekten çekinmeyendi. Vermekten huzur duyandı. Ümmeti içinde işareti bu yöndeydi. Ayetlerin işareti böyleydi. Önce zekat vardı. İnceden inceye hesap edilecekti servet. Onda ne kadar zekat varsa o ihtiyaç sahiplerine verilecekti. Ama bununla yetinmek olamazdı. Ayetlerde, hadislerde sık sık önümüze getirilen infak vardı. İnfak zekatı da içinde barındıran ama ondan çok ileri bir haldi. Zekattan sonra da vermek vardı. Neredeyse her gün kulun gücü nispetinde vermesi vardı. Hazreti Ali Efendimizin hali kalplerimizi sarsıyordu. Kalplerimizi ayağa kaldırıyordu. Ali Efendimiz namaz kılıyordu. Muhtaç olanın sesini duyuyordu. Sadece işaret ediyordu. Parmağındaki yüzüğe işaret ediyordu. Dilenci geliyor, Ali Efendimizin yüzüğünü parmağından çıkarıyor ve alıp gidiyordu. Vermek ne menem bir şeydi. Bu denli vermeye düşkün olabilmek nasıl bir ruhtu, nasıl bir gönüldü. Böylesi gönüller belli ki derya gönüllerdi. Asıl verense Rahman-ı Rahim'di. Bitimsiz hazinelerin sahibiydi. Vermek onun şanındandı. O daim verendi ve sınırsız verendi. Varlıklar alemine her dem ihsan üzereydi. Rahman-ı Rahim veren kullarını ileri derecede sevendi. Özellikle ihtiyaç sahibi kullarının derdine derman olanları çok daha sevendi. Kulu bir versindi. Rahman-ı Rahim bin verirdi. Kulu bir damla sunsundu. Rahman-ı Rahim deryalar ihsan ederdi. Hazreti Ali Efendimiz nasıl da Rabbi Rahim'ine dayanıyor, sığınıyordu. Bunu şöyle dile getiriyordu. Bir kul Allah'ın katındakine kendi elindekinden daha fazla güvenmedikçe imanı kamil olmaz buyuruyordu. Hayatın her karesinde güzel bir kula düşen Rabbine dayanmasıydı, Rabbine güvenmesiydi. Zaten her dem onun ihtiyaçlarını, yani kulunun ihtiyaçlarını lütfeden oydu. Kulunu ayakta tutan oydu. Kulunu yürüten oydu. Kulunu uyutan ve uyandıran oydu. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.